Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda Berkay var.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane ev yaptık. Hatta onu gösterecektik. Göstermedik son videoda. Bilerek.
İçini falan döşemedim.
Daha işini döşemedik. Ev taşındık işte. Sonra bunu game mode'da yaptık arkadaşlar, görmüş olduğunuz evi. Birinci kat ortak. İkinci kat benim. Üçüncü katta Yiğit'in.
Bodrum.
Değil mi Yiğit?
Evet.
O yukarı.
Şimdi oraya yapalım.
Ben biz taşınalım.
Kanka o birinci kata madendeki şeyleri falan koyacağım. Sen neredesin?
Biz daha bir kat daha yapacağız.
Niye?
Alt katı yapmıyoruz mu? Bodrum.
Tamam. Ha.
Bir tane de bodrum katı döşeyecektik arkadaşlar. Hem oraya maden de kullanacaktık.
Aynen. Maden.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Dur dur dur. Wow.
Zaten biraz olsun burada. Şu andaki yatakları kırmayalım. Akşam kırarız.
Tamam şimdi hemen.
Kırarsak sonra ölürsek gideriz tevbesinin yanında.
Ha.
Arkadaşlar burayı size göstermedim.
Kanka burada şey var.
Burası da bizim çatı katımız.
Creeper.
Çatı katımıza çıkalım. Gel Yiğit çıkalım. Oha, biz bayağı hızlı çıkıyoruz. Burası çatı katımız.
Merdiven o.
Bahçe, şey balkonda yapak mı lan?
Nasıl?
Balkon.
Ama evlerimizi.
Vallahi yanlışlıkla mı? Nece.
Bak o yarım kalbim var.
Şşt, Nece bak bir bak.
Ne? Öldün mü? Ne oluyor?
Hiçbir şey atladım zaten.
Niye ölmedin?
<laughs> Canım gitti.
Hı? Sende kask falan yok mu?
Yok. Bu bayağı bir hızlı çıkıyor. Yiğit. İşte gidiyorum.
Bak onu iyi. Ne olmuyor mu?
Canın gidiyor lan.
Ne kadar gidiyor?
Bayağı. Yarısı gidiyor. Atla.
Al ölüyorum ben.
Bir şey olmaz. Öl bir şey mi olacak?
Yarısından az var. Yarısından az.
Zaten bak ben alamam. Eşyalarım hepsi dolu. Çeşitli kırdım zaten. Hadi.
Hayır onlar değil.
Bir.
Dur.
Yiğit. Yiğit. Yiğit hadi.
Dur dur. Yaklaşmayın atlarım.
Atla.
Yaklaşmayın atlarım.
Geliyorum. Tam gelirken atlıyorum.
Gel gel hele gel. Yaklaşma dedim. Aa, bir kalbim kaldı.
<laughs> Ay bir kalp bende de.
Kanka vurma çok. Tamam kanka gel çizdim.
Bak ala, almıyorum bak.
Kanka vurma dedim.
Bak alamıyorum bak.
Ben de seni öldüreceğim ki.
O ya bir kalp var. Oha.
Al yine bir buçuk kalbim kaldı.
<laughs>
Tamam. Savaş zamanı. Beko kaçma.
Kaçma kız.
Ya tamam sen de bana vur ama ben ölene kadar. Başka bir daha vurmayacağım.
<laughs> Bir kalp var zaten.
Senin mi?
Vah.
E <laughs> tamam ev, eşyaların hepsini götürsün eve bana ne.
Sadece elli tane taş almıştım. Sen dedin hepsini al.
Oha, buradaki eşyaları sen mi aldın?
Hangisi?
Bak buradakileri.
Hangi?
Burada eşya vardı, aldın mı?
Hayır mal sen de onu.
Tamam, ben bayağı almıştım.
Saat lapis özeli falan sen.
Tamam biliyorum.
Hangisi? Ama sen.
Daha yarısı vardı orada. Yarısından çoğu duruyordu.
Hayır.
Evet ben kırdım, yarısını alamadım. Videoda bakarsın.
Hayır ben aldım.
Aldım mı? Ben canım sürüyorum.
Unutmuşum. Kanka ben senin yayını falan yaparım. Vurma ya. Öleceğim zaten.
Öldüreceğim. Öldür dedin.
Hayır.
Sen onu chest'e götüreceğiz. Hadi gel. Eve gitsen bir iki üç ne kadar chest'in varsa onları koy.
Öyle gözüküyor.
Tamam, elimize alabildiğim kadar işte. Tamam, elimde oldu. Şimdi gel. Aha köylüler geliyor lan.
Benimki de doldu.
Ne oldu? Bizim evimize yok.
Doldu.
Şşt, çık lan. Kız.
Oha kaç kişi gelmiş.
Topluca.
Lan. Kalın lan buradan. Lan. Işıklandıracağız mı?
Buralara bur dur bir koyma her şeyi.
Niye?
Düzen yapacağız.
Hayır mal bir koyalım hepsini mi?
Hayır, burada bir düzen yapalım. Sonra bir de onunla uğraşma. Buraya set. Setleri koyacağız. Yani böyle setler.
Tamam. Ben koyayım.
Hani ne kadar varsa koy.
Giyme bak hiçbir şey.
Ya ben giymem.
Demirleri yok.
Chest var mı sende? Çık lan buradan. Çık.
Koyuyorum iki tane.
Heh. Buraya da blokları.
Hangi?
Böyle blok işte. Blok blok.
Kum falan da.
Hı.
Yemekleri kendi şeyimiz.
Yemekleri de chest'e koyacağız. Benim başka blok kalmadı. Ben gideyim.
Ben.
Chest var mı?
Ye.
Yiğit. İki tane böyle gelmiş. Daha üst kata çıkmışlardır lan bunlar. Bu hırkızlar.
Onlar chest'ten bir şeyler alabilir. Merdiven falan koyacağız mı? Koy.
Merdivenleri koyalım hadi. Hayır koyma koyma.
Ben koymuşumdur. Niye? Koy gitsin.
Gereksiz bir tane cam koy, cam blok.
Cam. Cam da
Chest koy bir tane buraya.
yün de koy.
Bir hatta iki tane chest var mı sende?
Var.
İki tane de koy. Bunlar da gereksiz olsun. İki tane koyduk.
Hayır hayır.
İki tane.
Tamam. Ya bunlar aç yaşıyordu.
Mesela böyle.
Kalp çıktı bana.
Vaa. Bizim orada yedek, yedek var mıydı? Bizim orada bak bize yedek şeyler var Yiğit. Yedek, yedek yatak, oradaki yatakları ben kırmadım.
Ah! Vardım ha. Sen yaptın.
Tamam işte ben de. Tamam, gereksiz şeyleri buraya at.
Hayır, oraya itemlerimizi falan atalım.
Gereksiz herhalde.
Kılıçtır, kazmadır.
Bir tane daha chest koyacağız oraya. Oo, bayağı bir chest olacak.
Bak şurada.
Mesela ışık olsun, şey olsun koy.
Size e, lapis lazuli falan koyarım.
Onlar da maden chest'i yapacağız.
Demirleri. Ha, onları
Ama bodrum kata. Öyle mi aslında?
şey bitmiş tabakları da.
Aa, bodrum kat yapmayalım ya.
Hani
Onunla uğraşalım. Ben şimdi böyle bir chest bulayım da maden chest yapalım onları.
hmm. Ben şu çiz, çit, çitleri de atıyorum.
Artık gereksiz.
Gerek ipim.
Bayağı bir şey.
Avuç. Avuç kendi.
Ha, geliyor hırkız. Gel.
El koç.
Buraya ne atıyorduk?
Ay, aşk yaşıyorlar. Gel bak.
İşte tam ben de onu dedim.
Kart çıkardılar.
Gördüm işte az önce.
Vay. Baba.
Buraya yiyecek atalım.
Aa, ben geldim oradan.
Maden chest'i yapacağız da.
Keko.
Ha. Bekle.
Gel sen de.
Ya hadi. Hadi.
Neyleri? Yemekleri mi?
Hmm. Buraya.
Hayır, onları kendi odamıza.
Yok ya kendimiz.
Hayır ya.
İyi, iki üç kendi oda yok. Her chest burada olacak. Kendi odamızda chest mi yok.
Niye? Kendi odamızda ne olacak?
Ne?
Hayır baba.
Kendi odanı sat setini kılıcını koyacaksın. Bir de aldım buradan yiyecek chestlerini koyarsın. Gereksiz olarak kitap varmış. Var.
Tamam hadi bir tane daha var da.
Git getir.
Şey.
Getir.
Burada aç. Bunlar niye bizim eve giriyor? Tabii Türk bayrağını gördüler.
Hırkız.
Buraya niye yatak koydun? Yedek mi? Kanka ben diğer yatakları kırıp getiriyorum.
Tamam.
Akşam oluyor. Yer dönemezse.
Mezarına gelmem.
Gelme. Bak burada da çiftler var. Uyuyor mu?
İşte al gel diyorum. Uyuyor mu?
Hayır, yanlışlıkla.
Bak.
Abi, son bir tane chest kalmış.
Köylü. Seni aha bununla öldüreceğim.
Aa bak bu evi onlara verdik.
Bir. Üç. Git. Git.
Sobaları falan yapalım.
Şimdi şunu bloklardan
Kanka zombiler çıkmış.
çıkacağı varsa göreceği de.
Merhaba. Ama ah öldüm. Abi ben nerede doğdum?
Ben dedim yatakları kırma.
Neyse yakındayım şu an. O turuncu köylerin değil mi?
Oradaki yerin. Ha. Bak, bak kapıyı kapatmadan giriysin.
Hayır ya, turuncu yerin orada doğdum, nereye?
Bak orada galler var.
Tamam.
Galleri boş boşuna yapmadık. Boş boşuna yapmadık be. Boş boşuna yapmadık.
Oldu. Ne tarafta? Aa, vagon var lan.
Tamam işte ben ne diyorum kaç saat?
Ya kaçma. Ya abi ya.
Ne oldu? Ne oldu ki? Gel.
Vagon kaçtı ya.
Geleyim mi yardıma?
Kanka yolla yolla, vagon yolla.
Dur. Kılıç alıp geliyor.
Diamond kılıç falan vardı öldüğümde.
Bekleyip geliyor.
Örümcek örümcek hepsi olacak.
Saklan oradaki köye gel.
Yaklandım neredeyse.
Köye gel. Yaklaştın mı?
Yaklaştım var.
Senin için niye ki?
Aa, tam Türk bayrağını gördüm. İlk böyle Türk bayrağını görüyorum.
Öle, ölme, öleyim mi diyorsun sen?
Ağaçların arasında. Kanka gel beni kurtar.
Gel eve uyuyalım bir.
Gel beni al. Ben şimdi nerede öldüm? Aldım mı?
Al bazılarını gel.
Oha suya düşmüş.
Tamam gel alırız bir uyuyalım.
Sonra Creeper öldürdü.
Gel bir. Adamlar geldik işte. <laughs> Gel. Tamam.
Bak.
Lan zombiler duymasın.
Kır şunları.
Gel çabuk. Çık. Kapatamıyorum. Ha?
Ölüyorum.
Çabuk uyu.
Üst kata götür.
Ya çıkart hemen şimdilik yap.
Nasıl?
Yat da çıktı.
Lan nasıl? Bak.
Kendi yerine git. Bir daha kırmak zorunda kalmayalım. Ben mesela yatağımı şuraya koyarım. Ben uyuyorum. Yine
Oha bende iki tane gözüktü bak.
ben yine yatamıyorum.
Tamam böyle bak.
Ben yatamıyorum.
Niye?
Sen monster diyor. Beni daha yakın. Ben şöyle bir şey koyayım. Tamam.
Uyudun mu?
Uyuyorum bebeğim.
Tamam. At kadar inelim. Bak. Bu ziyarete gelmiş. Diamond kılıçla kafasını keseceğim onu.
Dur bir, bu benim diamond bir buçuk kalbim kaldı.
Öz geber.
Dur dur dur.
Bak köylülere vurayım diyorum bak.
Bana vurdu.
Geliyor önüme geçiyor.
Ha? Dur amcamın oğluydu o bir tanesi. Dur. Ne yaptın sen? Amcamın çocuğunu öldürdü.
Oğlunu hep. Aa işte burada ya.
O ha tamam. Bu oğlum al. Amcamın. Ha dur çocuğu. Bu dayısı dayısı vurma vurma. Vurma. Nerede?
Ben buraya kılıçları atıyoruz.
Öldü mü?
<laughs> Kılıç gibi.
Diğer diamond nerede? Diamond kılıç.
Arayacağız, bulacağız.
Ha suda kesin.
Suda yumurtayı biliyor musun?
Ya bir çekil ya. Ha, bunu ben öldüreceğim. Ha, sen bana dönersen ölüyorum. Baba. Gel hele gel. Ha burada at var. Burada. E Berkay bu sular gitmiyor.
Patlattı. Zaten yem.
Aga yatak, matak, her şey.
Evet. Zaten yer altı yapacağız. Ben alacağım. Aa şuradaki demirleri.
Bir diğer diamond kılıç nerede? Amcamın çocuğu.
Aa okçuya bak.
Teyzemin çocuğu. Ay, konuşma. Teyzemin çocuğu.
Git. Kılıcın tersi. Cici.
Bir de konuşayım.
Zaten yer, yarı eşya cici oldu.
Abartma. Kanka çoğalttım.
Hayır.
Evet Berkay ya. Ver o zaman bende.
Tamam ben sana istiyorum dedim mi?
Altı. Ok mu? Kılıç mı?
Kılıç.
Tamam ok.
Ben ok yapmak dedim.
Kılıç bende.
Hayır iyi. Sordum bak.
Hayır ya.
Bak videoda sordum.
Hayır çoğaltacağız ki.
Tamam. Çabuk. Git bitirişi alayım.
Sen demir bakalım.
Çabuk. Hadi. Hadi Yiğit bitiriş. Yapmıyor mu? Tamam ben yaparım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen like atmayı ve abone olmayı ve
Bay bay.